Onun hayatından ticaret yapan kardeşlerimiz örnek alabilecekleri birçok yönlerini okuyup görebilirler. Yöneticilik yapan kardeşlerimiz, esnaflık yapanlar, komşuluk yapanlar, evlenenler, çevresindeki zulmü, haksızlığı gözleriyle görüp şahitlik edenler o anda nasıl bir tavır takınacaklarını, aç kalan, susuz kalan, mazlum, mağdur, ırkı, bedeninin, derisinin rengi, teni simsiyah olan farklı milletlere ait insanlarla bir toplumda nasıl yaşanacak, nasıl yaşanmalı? Fakirin hakkı, haksızlığa uğrayanın hakkının haksızlık yapandan nasıl alınacağı, iffetli, izzetli, vakarlı, onurlu bir hayat nasıl yaşanır? Bütün bu soruların cevabı şüphesiz bizim için mutlak örnek olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında mevcuttur. Yeter ki arayalım, buluruz. Arayan bulur kıymetli kardeşlerim. Okulda bir öğretmen öğrencilerini imtihan ettikten sonra sorduğu soruların öğrenciler tarafından kağıtlar artık böyle bitirilip öğretmen onları toplayınca doğru cevap anahtarı olur, bir kenarda durur. Öğretmen bakar, Ali, Veli, Hasan, Hüseyin, Ahmet, Mehmet şu soruyu doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış? Doğru cevap anahtarına bakar, ona göre notunu verir. Peygamberimiz Aleyhisselam da kıyamet günü tüm insanlık için mutlak doğru cevap anahtarı olacak. Teşbite hata olmazsa inşallah. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir kul olarak yaşadık mı, yaşamadık mı? Ahlak edebi kuşandık mı, kuşanmadık mı? Dürüst müyüz, değil miyiz? İstikametimiz doğru mu, değil mi? Adil miyiz, zalim miyiz? Haklı mıyız, haksız mıyız? Nasıl bir hayat yaşadıysak Rabbimiz Celle Celaluhu doğru cevap anahtarımız olan Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına bakacak ve ona göre teşbite hata olmazsa bizim notumuzu verecek. Onun için Resulullah'ın örnekliği bizim hayatımızın vazgeçilmezidir. Onun için Hazreti Peygamber'in hayatını adeta laboratuvar ortamındaki gibi ince ince en hassas noktasına, en ince ayrıntısına kadar okuyup çok iyi anlamak lazım. Çünkü bugün insanlık bir kurtarıcı bekliyor. Müslüman toplumlar da kurtarıcı bekliyor, gayrimüslimler de. Fakir de bekliyor. Varlık içerisinde yaşayıp şımaran, kibirlenen, varlık içerisinde huzurun fakirliğini yaşayan insanlar da bir kurtarıcı aslında bekliyorlar. Bugün mahallelerde, sokaklarda, parklarda madde bağımlısı olup da bir kurtarıcıyı bekleyen gençlerimizin de kurtarıcı Resulullah'ın öğretileri, örnekliği, sünneti ve yaşantısıdır.
Bunu herkesin iyi anlaması gerekiyor. Karı koca arasındaki problemlerin çözümünde Allah Resulü'nün mutlak ilaçları, reçeteleri vardır. Önerileri vardır, tavsiyeleri vardır, uygulamaları vardır. İki ortak arasındaki problem, iki Müslüman devlet arasındaki problemlerde veya Müslümanlarla gayrimüslimler arasındaki anlaşmazlıklarda, bugün zina, gayri ahlaki tutum ve davranışlar, erkeğin erkekle evlenmesi, kadının kadınla evlenmesi dediğimiz Lut kavminin lanetli fiilini işleyen insanların da kurtarıcısı Resulullah'tır. Kurtuluş reçetesi Resulullah'ın öğretilerinde, nasihatlerinde, tavsiyelerinde vardır. Kıymetli kardeşlerim, şöyle bir çevremize bakalım. İnsanlar çok mutlu değil aslında. Mutluluğun adresi yine Peygamberimizin örnekliğindedir. Onun hayatına bakacağız, onu iyi anlayacağız, iyi analiz edeceğiz onun yaşantısını. Dolayısıyla biz ne iş yapacaksak ona bakıp onun yap dediğini yaptığımızda, yapma dediğini yapmadığımız zaman doğru bir çizgi üzereyiz. Sonucu ne olursa olsun Resulullah'ın bize tavsiye ettiği şey yaptığımız takdirde bilelim ki mutluyuz ve huzurluyuz. Ama Resulullah'ın öğretilerinin zıttına bir hayat yaşarsak, Efendimizin yapmadığını yapsak, yaptığını terk edecek olursak, böyle bir hayat tarzımız olursa, bir elimiz yağda bir elimiz balda olsa dahi, varlık içerisinde yaşasak dahi depresyondan, stresten, sıkıntıdan, mutsuzluktan çıkıp kurtulamayız. Onun için insanlığın kurtarıcısı 6. yüzyılda Peygamber aleyhissalatu vesselam da Allah onu seçti gönderdi. 21. yüzyılın biz müminleri insanlığı içinde 30. yüzyıl, 50. yüzyıl eğer kıyamet kopmazsa gelecek bütün beşeriyetin kurtarıcısı Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'dır. Onun için Peygamberimizin sünnetini, yaşantısını iyi bilmemiz, iyi öğrenmemiz gerekiyor. Peygamberimizin sünneti sadece tabağın dibini sıyırmak değildir elbette. Peygamberimizin sünneti sadece sakal bırakmaktan ibaret değil. Sadece teheccüd namazlarına kalkmaktan ibaret değil. Elbette bunlar sünnettir ama yalan söylememek de Peygamberimizin sünnetidir. Zina yapmamak da Peygamberimizin sünnetidir. Kadın erkek ilişkilerinde hangi sınırlara dikkat edeceğimizle ilgili Efendimizin öğretileri ve onun yolundan gitmek de onun sünnetidir. Zalime karşı mazlumun yanında yer almak, ırkçılık yapmamak, ben tok yatayım komşum aç yatsın bana ne zihniyetini red etmek, anne babaya hürmet etmek, çoluğumuzu, çocuğumuzu, kızımızı, gelinimizi İslam'a göre onların yaşamasını sağlayıp İslam'ı öğretip cennete hazırlamak, kızlarımızın, gelinlerimizin, eşlerimizin İslam'a göre giyim kuşamına dikkat etmek, faizi ticaretimize, alışverişimize bulaştırmamak, haksız kazancı şu boğazdan aşağı indirmemek de Resulullah'ın sünneti değil mi? Günde 5 vakit namazı kılmak, cuma saatinde alışverişi bırakmak, komşuya eziyet etmemek, akraba ilişkilerini güçlü tutmak, Karşılaştığımız bütün insanlara bizim güzel bir örneklik teşkil etmemiz, örnek olmamız, neslimize, gençlerimize, yarınlarımıza imanı, İslam'ı, ahlakı aşılamak da Peygamberimizin sünnetidir. Soralım kendimize. Biz şimdi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onun izinden, onun yolundan, sünnet-i seniyesi üzerinden giderek bir hayat yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz? Herkes bu sorunun cevabını kendi hayatında arayıp bulmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.